Ya şu bakalım mı şuna ya? 135 milyon. 135 milyon dolar Central Park manzaralı. Ne olmuş Central Park'ı görüyorsak ya? Sırf trafik, uğultu, korna. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Burada da selfie çekersin ya.
Hi everyone, it's Enes here,
Enes ya.
and welcome to another episode. This week we're in New York City and about to tour this stunning 79th floor residence
Bir dakika dur, bu otomatikte mi duruyor ya? Bir saniye. Alt yazılar. Yo. Bir silik geldi de.
located at the iconic 432 Park Avenue building.
Oha!
Designed by the world-renowned 32
Oha! 79. katındaki bu inanılmaz daireyi gezeceğiz. 79. kat ne lan? İnmeye üşenirsin, çıkmaya üşenirsin. Sokayım gerçi asansörleri zıt diye çıkartıyor da. Bak paraları yetmemiş. İnşaatın ortası kalmış, görüyor musun?
Park Avenue building. Designed by the world-renowned artist and architect Hiroshi Sugimoto. This full-floor residence has exquisite finishes paired with Japanese aesthetics and gets phenomenal views of Central Park
Buraya bir tane teleskop lazım. Burada çok güzel röntgen döner. Yani röntgenden anladım, kötü anlamda söylemiyorum. Bütün böyle şehri izlersin.
and the whole city. This residence is currently being marketed as an off-market listing for $135 million. I want to thank the listing agents, Noel Burke and Elizabeth Mercedes Burke, for giving us the honor to tour this phenomenal residence and share our experience with all of you. And now, let's
Sabaha kadar izlemezsin bak, al evi, sana yemin ediyorum bir ay sonra senin için hiçbir anlam ifade etmeyecek o manzara. Sikinde olmaz.
begin our tour.
Bu arada bir esprisi vardır yani, ben öylesine salladım da. Evet, sonunda ev vlogunu çektim arkadaşlar. Anlaşma yaptık. Kendisi geldi, evi evde güzelmiş ama. Şş. 135 milyon siksen verilmez de paran olsa da verilmez. Oy. Vay amına koyayım. Oy harbi güzel lan, çok beğendim evi ya. Ama avradım olsun, biri kapıyı açtı.
Here we are at the private landing for this unit. We have two elevators coming up to this side, dark plaster walls mixed with charcoal, giving it that nice contrast.
Bayılıyorum. Bak şu duvara bayılıyorum.
And right behind me, we have a contemporary digital art setting the mood for the Japanese aesthetics that we're gonna see in a bit.
Gri tonları.
Now, a little bit of information about this unit. We got 5 bedrooms, 5 full baths, 2 half baths, and 8,055 square feet of interior
5 yatak odası, 5 tam banyo, yarım tam banyo. 748 metre, 748 metre mi? 748 metrekare mi apartman dairesi? O zaman tek blok, tek daire var. Her katta bir daire var.
space. And as always, you can find more information about the property and the property link down in the description of this video. Now, the private landing brings us right here where we have the entry foyer. On my right-hand side, we have the first hallway taking us to a very unique room that we're gonna see in a bit. Now, the first thing I wanna talk about in this space are these floors. What I'm standing on right now are these old paving stones brought from Kyoto, Japan.
Terlikle.
And I love the installation here with these big grout lines and the gravel in between. And it leads us to this walkway with a 400-year-old cedar platform that takes us to that unique room that we're gonna see in a bit. Right on top, we have cedar ceiling design that was hand sliced in a cedar frame, which is super unique.
Ya oğlum, bu ev tasarımı güzel de bu para verilmez. Tabii ki de verilmez amına koyayım yani. Ben evin güzelliğinden bahsediyorum.
Plaster walls, and the other side of this hallway takes us to a coat closet, which then leads us to the salon. This is without a doubt one of the most impressive spaces within this unit. It's all open, gets a ton of natural light. We got beautiful cedar floors throughout. And of course, you see the phenomenal views throughout the room that we're gonna talk about in a bit. The first thing I wanna cover is this planter design right in the center, built out of cedar bark. And right on each side, we have bonsai trees that are
Bornozum da geliyormuş değil mi? Yok oğlum, manyak mısınız? Bunlar böyle öyle internet fenomeni olarak bilmem ne olarak alabileceğin evler değil bunlar oğlum. Nereye alıyorsun ama 135 milyon dolarlık evi? Yani Amerika'da belki.
over 60 years old, which is amazing, giving this space a life and kind of grounding energy.
O 350 milyon dolara da var apartman dairesi.
Right in the center, we have this Komatsu stone placed in this planter with river rocks around it. And we're gonna see the stone detail in another room later in the video as well. Right next to the planter, we have the dining area, beautiful 400-year-old cedar table with a zinc leg that runs the entire length of this table design, sits 12 people, and I love the curvature that it has.
Abi mobilyalar çok iyi.
In fact, they carried out the same curvature detail to these chairs, which looks phenomenal.
Ya Rere nereye alıyor amına koyayım buraya? Hangimiz nereye alıyor yani?
All the furniture in this unit was custom designed for this space, and it comes with the sale of this home as well, so I wanted to mention that. Now, going this way, we have plaster walls throughout, and right in front of me, we have the amazing views of the city.
Allah aşkına. Neyse söylemeyeceğim şimdi.
This room gets south and west facing views, and from this angle, we Get insane views of the city, Empire State Building, Chrysler Building, all the way to downtown Manhattan, where we can see the One World Trade Center, which is phenomenal.
Manzara çok iyiymiş. Bütün New York ayaklarının altında.
We are on 79th floors. Honestly, it doesn't get much better. Now, on the west side, we can see the Billionaires Row and the iconic buildings like 111 West 57, Central Park Tower, Hudson
Ya anlatırken elini vuruyor ya. Ona çok sinir oluyorum ben. Bu benim kendi tabii şey sinir oluşum yani. Şu her yorumda şu sesi duymak bir noktadan sonra beni rahatsız ediyor. Takılıyor kafam oraya. Onu söyleyecektim de.
River. Again, views are phenomenal.
Şimdi dedim herkes takılacak ona bak.
Now, this space flow to this side where we have this bar section,
Bir dakika, yüzyılın duyarı demiş. Ne Kadir nerede? Ne yazmış o Kadir? Çok merak ettim lan. Nasıl bir duyar kastı acaba buradan? He, cami yok alınmaz.
dual elevation, brass base, complemented with the cabinetry on this side, beautiful Corian countertops, and they use the same material to clad the drawer fronts as well as these shutters work are pretty straight on the Central Park that I mentioned earlier, connecting to two powder rooms and the other wing of the apartment, which we're going to see in a bit.
Abicim biraz şey olmuş, biraz uzatmışsın ya.
And I want to take everybody to the end of this room because we have another sliding pocket door here opening up to the kitchen.
İçinde bir Türk evi samimiyeti var mı be?
Beautiful chestnut flooring throughout. We have the island
Al işte bizim Türklerin vizyonu buradan aşağıya ne tükürülür yazmış.
right in the center. Behind me, we have the espresso maker, small wine fridge, and following the base cabinets here, we have the first sink and the dishwasher on this side.
O var ya mermi gibi iner aşağı.
Now I like the contrast here with the lighter tones on the base cabinets and these hand-hammered aluminum panels on the uppers, and we're going to see more on the pantry side in a bit.
Çok beğendim işçiliği.
And I want to bring everybody's attention to the islands for a second. Number one, we have these recessed in plugs and outlets throughout the unit, which is a very exquisite and seamless detail that I wanted to mention. Front and the sides of these base cabinets are clad with the same Corian that we
Paranın karşılığı değil, en fazla 10 milyon verin. Lan oğlum ne yürü git, ne 10 milyon oğlum, bu bütün New York ayağının altında senin. Nereye 10 milyon alıyorsun böyle bir ev ya?
washer, and of course, from here we get the south exposure, amazing views. Literally the whole city is right in front of you.
Buradan Action Man'lere paraşütü bağlayacağım, bırakacaksın kardeşim. Benim çocuklukta hep yaptığım şeydi. Bizim Mert Kule'de 22 katlıydı o zaman, bizim için hayaldi o. Ben çıkıyordum amına koyayım 22. katına. Hop annemin tülbentlerini çalıp Action Man'e paraşüt amına koyayım. Bir bırakıyorsun Caddebostan'dan bıraktım, Fenerbahçe'den artık kim buluyorsa. Babamlara da sallıyordum. Action Man'im kaybolmuş, çalmış bir amına koyayım herhalde ya, bulamıyorum falan diyordu.